Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ve aleyhi. Ve minha, o sünnet olan gusüllerden birisi, çünkü onları anlatıyor müellif, el vukufu bi Arafa. Arafa günü, Arafa dağına çıkmak üzere iken ne yapmak veya Arafa'da vakfe yapmak için duş almak sünnettir. Ki tabi biliyorsunuz Arafa normalde terviye günü çıkılıyor. Yani Arafa gününden önce. Dolayısıyla burada el-vukufu bi Arafa'dan şunu anlamak uygun olur Allah-u Alem. Yani biliyorsunuz Arafa vakfesinin zamanı ne zamandır? Arafa vakfesi öğleden sonradır. Öyleyse Arafa vakfesinden önce Arafat'a gelmiş olan birisi öğle vaktten sonra vakfe için ne yapması? Duş alması sünnettir. Ve yustahabbu en yagtesile. Bunun yıkanması, duş alması sünnettir. لِأَنَّ İbn Umar radıyallahu anhuma, çünkü İbn Umar Allah kendisinden babasından razı olsun, kâne yef'aluhu, böyle yapıyordu. Ve hakik İbnül Hal zâlike an Resulillah, İbn-i Hal adındaki zat bunu Resulullah'tan da nakletmiş. Hem ve li'ennehu, çünkü şunun için de o Arafa günü vakfe için duş almak sünnettir. Çünkü o mevdu içtima'in, insanların toplandığı bir yerdir. Öyleyse feyusennu fîhil irtisaru, onda yıkanmak sünnettir, duş almak sünnettir. Ta ki kokusuyla, yani ter kokusuyla insanları rahatsız etmesin. Kel cumati, cuma günü gibi. Cuma günü de niye duş almak sünnettir? Çünkü insanların toplandığı bir vakittir. Dolayısıyla duş alsın ki kokusuyla insanlar rahatsızlık vermesin. Yine duş almanın sünnet olduğu yerlerden birisi ar-ramyu eyyâmet teşrîk. O bayramdan sonra 3 gün, onlara eyyâm-ı teşrik diyoruz ya, işte o günlerde ramy etmek için de duş alması sünnettir. Yagtesilu li kulli yevmin gasle, her gün için ayrı bir duş alacaktır.
Ve böylece fetekunul agsalu thelâfeten. 3 tane gusül olmuş oluyor. Çünkü 3 gündür. Niye? لِأَنَّهُ مَوْضِعٌ يَجْتَمِعُ فِيهِ النَّاسُ. Çünkü o da insanların toplandığı bir zamandır, yerdir. فَيُسَنُّ فِيهِ الْغُسْلُ كَالْجُمُعَةِ. Cuma gibi onda da yıkanmak sünnettir. Ve tabi burada İslam'ın hem toplumsal hayata hem de kişinin toplum hayata karışan kişinin toplumu rahatsız edici tavırlardan uzak durması noktasında İslam'ın ne kadar titiz davrandığının bir ifadesidir. Yani dolayısıyla bu manada yani burada çok alınması gereken ders, yani biz bir mümin olarak insanları rahatsız etmeme noktasında çok titiz olmamız gerekir. Tabii insanların böyle olursa kendi ailemize karşı çok daha böyle titiz olmamız gerekir. وَلَا يُسْتَحَبُّ الْغُسْلُ لِرَمْيِ جَمْرَةِ الْعَقَبَةِ. Büyük şeytan diyorlar bugün. Cemret-u Akabe, avam diliyle, ki bu bayram günü biliyorsunuz. Arafat'ta biz gece Müzdelife'ye geldik. Akşam da yatsıyı orada kıldık ve orada geceyi geçirdik. Taşlarımızı da oradan topladık. Sabahleyin sabah namazını kıldıktan sonra hava biraz karanlıkken efendime söyleyeyim kalktık böyle dualarda falan, yani Meş'arul Haram'a uğradık. Ondan sonra oradan da doğru nereye geliyoruz? Doğru Cemratul Akabe'ye gelip o büyük şeytanı avami dille racm edeceğiz. İşte onun için diyor gasl sünnet değil. لِقُرْبِهِ مِنْ gasl vukufi, çünkü o vakfe için yapılan gasle daha yakın olunca onun için gerekmiyor. بِخِلَافِ بَقِيَّةِ الْcemarati, diğer cemraların racmi ise libode uzak olunca onlar için her bir gün ayrı bir duş almak sünnettir. Ve ayda yine başka bir sebep de yani فَوَقْتُ الْcemarat الثَّلَاثِ بَعْدَ الزَّوَالِ. Üç cemranın taşlanma zamanı öğleden sonradır. وَهُوَ وَقْتُ تَهَجُّرٍ. O da sıcaklığın olduğu bir zamandır. Ve lihâdâ, ve bunun içinde yekûnul gaslu lehunne ba'de zevali. Bunlar için gusül de öğleden sonra olacak. Dolayısıyla o zaman da yine insanların ter Lenmesi, terlemesi ve hoş olmayan kokularla insanları rahatsız etme ihtimaline binaen her şey için, her gün cemerat için gasl yapmak sünnettir. Arkadaşlar biliyorsunuz, hikmetler hükümlerin mazannidir, illeti değil. Yani dolayısıyla yani hani kokunun olmaması gaslın bir hikmetidir. Ama o gaslın sünnetliği hikmete bağlı değil. <clears throat> Bundan dolayı mesela bugün birisi ya ben zaten tertemizim, ben kokum mokum yok, yıkanmama gerek yok denilemez. Evet. Ve minha yine o sünnet olan gusüllerden birisi yusennul gaslu tavaf. Tavaf içinde ki bu tavaf dediğimiz Allah-u Alem tabi am bırakmış. Dolayısıyla her tavaf için anlaşılıyor. Zaten öyle söyleyecek. Ve lafzu şeyh diyor müellifin ibaresi, çünkü el-gaslu lit-tavafi, tavaf kelimesi mutlak bırakmış. Bu yeşmelu tavafel kudumi ve tavafel ifadeti ve tavafel vida. Bu üç tavaf çeşidini de alıyor. Tavaf-ı kudum ilk Mekke'ye girişte yapılan tavafa tavaf-ı kudum denir. Tavaf-ı ifade ise Arafat'ta gelip Müzdelife, Müzdelife'den Mina'ya, Mina'dan Mekke'ye gelişte o Kabe birinci bayram gününde o yapılan tavafa tavaf-ı ifade denir. Ona tavaf-ı rükün de denir. Bir de o tavaf-ı vida. Tavaf-ı vida Mekke'den ayrılınca yapacağı veda tavaf. İşte el-guslu lit-tavafi deyince bu üçü de altına giriyor. Demek ki her üçü içinde gusl almak, duş almak sünnettir. وَقَدْ نَصَّ الشَّافِعِيُّ عَلَى اسْتِحْبَابِ الْغُسْلِ لِهَذِهِ الثَّلَاثَةِ فِي الْقَدِيمِ diyor İmam Şafii. Kadim kavlinde bu üç tavaf içinde guslün, duş almanın sünnet olduğunu net ifade etmiş. لِأَنَّ النَّاسَ يَجْتَمِعُونَ لَهُ çünkü insanlar tavaf için toplanıyorlar. فَيُسْتَحَبُّ لَهُ الْاغْتِسَالُ Dolayısıyla onun için yıkanmak sünnettir. Vel cedid, cedide göre ennehu la yustahabbu. Hepsi için sünnet değil. Niye? لِأَنَّ vaktehu, çünkü tavaf-ı ifade olsun, tavaf-ı veda olsun, bunların vakti geniştir. فَلَا تَغْلُبُ فِي zahmetu. Orada izdiham yok fazla. Ki insanlar böyle bir araya gelsin, sıkışsın ve birbirlerinin kokusundan rahatsız olsun. Ama bi hilâfi sâiril mevatini, diğer yerler zamanları sınırlı olunca insanlar birlikte onları yapma durumunda kalıyor ve izdiham oluyor. Keza kâlehu Râfi'î ve Nevevi fi'l-Ravda ve Şerh Muhezzeb. Ve huve kadiyyetu kelâmi el-Minhâc, Nevevi Minhac'taki kelamının muktezası da budur. لِأَنَّهُ lem yu'udda, çünkü o bu tavaf-ı ifadayı için guslü saymamış. İlla ennehu fil menasiki, ancak Nevevi İdah'ta, İdah onun hacla ilgili kitabıdır. Kal şöyle demiş: yüstahabbul guslu lisselâfeti. Her üç tavaf içinde duş alma sünnettir demiş. Ve eşhedü lil cedidi, yalnız diyor kavli cedide destek verir ki kavli cedid neydi? Ve huve ademul istihbabi. Her üçü için guslün sünnet olmadığı o görüşe destek verir. Ma ravet Ayşe radıyallahu anha, Ayşe validemizin den gelen şu rivayet. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah evvelu şeyin bede'e bihi hîne kadime Mekke'te, Mekke'ye geldiğinde ilk başladığı şey ennehu tevadda'a, abdest aldı, thumma tafa bil beyt. Sonra beyti tavaf etti. Bu da tavaf-ı kudum. Dolayısıyla burada sarahaten Resulullah'ın tavafı için duş almadığı anlaşılıyor. Rav Şeyha hadisi Müslim. Ve keze ta'lil, illette. Yani ta'lil dediği şu. Yani insanların toplanması. Çünkü tavaf-ı kudumda böyle hemen herkesin bir arada yapması gerekmeyen bir tavaftır. Dolayısıyla içtima da yok. İçtima olmayınca gusül almaya da gerek yok diyor. Peki.
Ve ehmele şeyhu agsalen diyor şeyh, yani müellifi kastediyor. Diyor o bazı gusülleri ihmal etmiş. Yani zikretmemiş müellif. Minha bir el-gaslu minel hacameti. Hacamet yapınca duş almak. Vel hammami. Hammamdan da sonra gelip evde duş almak. Kâle Rafi, İmam Rafi der ki vel ekserûne çoğu fukaha lem yezkuruhuma, bu ikisini zikretmemiş. Kâle Nevevi fi ziyadeti ravda el muhtar, muhtar olan görüş el cezmu bi istihdam ba'dihima. Hem hacametten dolayı duş almak hem de efendim hammamdan çıktıktan sonra. وَقَدْ نَقَلَ صَاحِبُ الْجَمَّ الْجَوَامِعِ fi Mansat Şafii ennehu kal, Cemül Cevam'ın sahibi yani Sebki'dir rahimehullah, o İmam Şafii'nin nasları arasında şunu nakletmiş. Ennehu kal, İmam Şafii demiş uhibbul gusle minel hacameti vel hammam. Hem hacamattan sonra hem de hammamdan sonra duş almayı uygun görüyorum. Ve kulli emrin yugayyirul cesede. Bedeni değiştiren, yani bedende bir kirlenmeye, terlenmeye, tozlanmaya vesile olan her şeyden sonra duş almak sünnettir diyor. Ve eşâre Şafii bizâlike ilâ enne hikmetehu, İmam Şafii de bununla şuna işaret etmiş. Bu hacamat ve hamamdan sonra duş almanın sünnet olmasının hikmeti enne zâlike yugayyirul cesede ve yudaifuhu. Bu üşüdüm ya. Evet. Evet. Ama evet.
İmam demiş ki bu hacamat ve hammamdan sonra gaslın sünnet olmasının hikmeti çünkü o cesedi değiştiriyor ve zayıflatıyor. Vel gaslu yıkamak ise yani duş almak ise yeşudduhu ve yunaişuhu bedeni güçlendiriyor ve böyle aktivitesini artırıyor. Ve yusennel guslu lil i'tikafi. İtikafa girmek için de gusül sünnettir. Nasıl aleyhi Şafii. Ve yusennel guslu li kulli leyletin min Ramazan. Çünkü teravihe gidecek ya. Dolayısıyla her Ramazan gecesi sünnettir. Nekalehu'l Ubbadi anil Halimi. Ve yusennel guslu li halqil aneti. Eteklerini temizleyince. Kâlehul Haffaf fil Hisal. İmam Haffaf el-Hisal adlı şeyinde eserinde bunu söylemiş. Ve yusennul guslu Resulullah'ın Medine'sine yani Medine-i Münevvere'ye girmek için sünnettir gusül. Yani oraya girmek üzere. Kâlehu'n Nevevi fil menasik. Ve emmel gaslu li duhulil Kâbeti. Kabe'ye giriş için gusül sünnet midir? Fakat nakalehu İbn-i Raf'a an sahibi telhis'tan bunu nakletmiş. Ve hâzâ naklu galatun. Bu kifayet sahibi yani müellif diyor ki bu nakil yanlıştır. Yani sahibi telhis böyle dememiş. Dolayısıyla Kabe'nin girişi için guslün sünnet olmadığını işaret etmiş oluyor. Ve burada duralım arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.